Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Play to Earn projesi olan Pixelverse'ü inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeden kısaca bahsetmek gerekecek olursa hatırlarsanız bundan aylar öncesinde Pixel diye bir proje vardı. Ee, aynı şekilde Play to Earn olan bir e, projeydi ve Binance'de Launchpad, Binance'in Launchpad'i üzerinden çıkış sağlamıştı. Launchpool düzenleyerek çıkışını sağlamıştı ve çok da sağlam bir çıkış yapmıştı doğrusu. Ama ondan sonrasında toparlayamamış ve e, hepimizi hüsranlığa uğratarak yerin dibini görmüştü tabiri caizse. Özellikle son zamanlarda düştü diyebilirim. Umarım oradan güzel bir şekilde geri kurtarır. Pixelverse de e, bu Pixel token'ın yaptığını yapmayarak, yani amacı öncelikle gidip de Binance gibi ismi duyulmuş bir borsada listelenmekteyse e, diyor ki ben community'me değer veririm, community'mi büyütürüm, community'min söylediklerini, feedbacklerini e, alırım, uygularım, kendimi geliştiririm ve ondan sonrasında büyük bir community'ye sahip, sahip olduktan sonrasında zaten ben nerede istersem isteyeyim listelenirim. Binance olur, O K X olur, istediğim yerde ben listelenirim kafasıyla ilerleyen bir proje diyebilirim. Şu anda oyunu tam manasıyla çıkmış değil. E, beta olarak bakabiliyorsunuz. E, demo olarak daha doğrusu bakabiliyorsunuz. Zaten ben birazdan onu da göstereceğim. Burada hakkında kısmı vesaire var. Şurada az aşağı indiğimizde kendi e, projesinden, token'dan vesaire, oyunun nasıl olacağından vesaire bahsediyorlar. Ve şu anda e, bir tane dashboardları bulunuyor. E, onun öncesinde, ona geçmeden öncesinde Twitter üzerinden göstereyim. Twitter'da ayın on sekizinde zaten paylaşım yaparak artık airdrop kovalayabileceğimizi, buradan play to earn, e, play to airdrop, yani play to earn diyelim biz, airdrop kovalayabileceğimizi bu şekilde söylediler ve on milyon adet Pixel Fee token vereceklermiş. Zaten e, bununla alakalı bir duyuruları da var. Hani ben burada zaten bu duyuruda anlattıklarını birazdan anlatacağım için e, okumak isteyenler olsa diye bu duyuruyu da açıklamaya bırakıyor olacağım. Burada da yazdığı üzere on milyon adet token dağıtımı yapılacakmış. Peki ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle sırasıyla bakalım. Ben size zaten açıklamaya linkini bırakacağım. Buradan direkt olarak kaydımızı oluşturacağız ama burada dikkat ettiğim bir nokta oldu. Girer girmez otomatik olarak benim dilimi Türkçe olarak aldı ve e, Türkçe almış olması burada e, olan beş dilden birisi Türkçe ve bu da Türk komünitesine değer verdiği anlamına geliyor. Bu da bizler için gayet güzel diyebilirim. Burada ben Google hesabımla beraber giriş yapacağım. Siz isterseniz e-postayla da kayıt olabilirsiniz. Burada öncelikle koşulları kabul ediyorum dedikten sonrasında altta Google kısmı açılacak. Tıkladıktan sonrasında Google hesabımızı seçeceğiz. Gelen ekranda hesabımızı seçtikten sonrasında Pixelverse'ün bağlanmasını istiyor ve devam et dedikten sonrasında bu kısmı da tamamlamış olacağız. Ve gördüğünüz gibi böyle bir kısım geldi. Siz de referans linkiyle girdiğinizde direkt buraya kodu girecektir diye düşünüyorum. Eğer girmezse diye şu an ne olur ne olmaz ben zaten ekrana da kendi referans kodumu bırakıyor olacağım. Ben de şimdi buraya rastgele bir Twitter'dan bir referans kodu bulup gireceğim. Bu şekilde Referansla beraber girdiğinizde size ekstra beş yüz P I X veriyor. Referanssız girebiliyorsunuz ama neden e, bedavadan e, bir şeyler almayasınız? Ben dediğim gibi hemen bir referans kodu girip onu onaylayıp geliyorum. Referans kodunuzu da onayladıktan sonrasında sizi direkt olarak böyle bir sayfa karşılıyor ve az önce referansla beraber girdiğimiz için direkt bize beş yüz X P'mizi vermiş oldu. Ondan sonrasında burada avatarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Bu dediğim gibi Play to Earn e, oyunu olduğu için burada istediğiniz avatarı sat-, e, seçebiliyorsunuz. Ben de halihazırda seçtiği kalsın. Şu an, e, hatalı görünüyor ama sayfayı yenileyelim bakalım düzelecek mi? Düzelmedi, artık yapacak bir şey yok, o kalsın şimdilik. Ondan sonrasında burada nasıl puan kazanacaksınız onları göstereyim size sırasıyla. İlk olarak girdiğinizde burada profilinizi düzenleyerek, e, kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı belirlediğinizde, işte biyografi yazdığınızda, sosyal medya hesaplarınızı bağladığınızda puan kazanabiliyorsunuz. Hatta şuradan beraber mesela Telegram'ımızı bağlayalım. Tıkladım. Zaten direkt olarak Telegram'a giriş yapmaya yönlendiriyor. E, ondan sonrasında buradan Twitter'ımızı bağlayalım. Uygulamaya izin ver dedim. Ve Twitter'ımızı da bağlamış olduk. Ondan sonrasında geldim tekrar düzenle dedim. Ee, bu sefer Discord'u bağlamamızı istiyor. Discord'umuzu da bağlayalım. Yetkilendir dedim ve böylelikle Discord'umuzu da bağlamış olduk. Ondan sonrasında burada, e, tekrar geldiğimde bir kullanıcı adı belirlememi ve, e, biyografi belirlememi istiyor. Hemen onları da yazayım. Kullanıcı adımızı ve biyografimizi de belirledikten sonrasında alttan kaydet diyoruz ve bunları tamamlamış oluyoruz. Ondan sonrasında zaten biyografimiz vesaire buraya geliyor. Buradan, e, sanırım biyografimizi istediğimiz emojileri de ekleyebiliyoruz. Hepsini ekleyelim. Ziyanı yok. Ondan sonrasında burada referans kısmı var. Zaten ben kendi referans kodumu ve referans linkimi açıklamaya bırakacağım. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Siz de aynı şekilde burada referans kodlarınızı paylaşarak, e, hep beraber arkadaşlarınızla puan kazanabiliyorsunuz. Sonrasında burada bir liderlik tablosu var. Daha henüz sadece, e, burada, e, profilimi tamamlamış olmama rağmen gördüğünüz gibi bin üç yüz X P'm oldu ve bu bin üç yüz X P ile beraber dört bin küsürüncü sıraya yerleşmiş oldum. Yani bu projede erkenciyiz diyebilirim. Bu da bizler için gayet güzel diyebilirim. Pixel'de erkenci olanlar çok güzel, e, miktarlar kazanmıştı. Bu Pixelverse'de de inşallah bizler de güzel kazanıyor olacağız. Sonrasında burada bir de evcil hayvan var. Bu evcil hayvanınızla beraber, e, bu X P'den kazanabiliyorsunuz aslında. Choose bot dedikten sonrasında direkt olarak size evcil hayvanınızı veriyor ve burada günlük olarak yapmanız gereken şey aslında evcil hayvanınızı beslemek. Buradan feed diyorsunuz ve evcil hayvanınızı beslemiş oluyorsunuz. Beslediğiniz için de buradan puan kazanmış oluyorsunuz ve, e, günlük olarak girip buradan beslemeniz yeterli. Beslerken sizden herhangi bir şey almıyor. E, buradan sadece besliyorsunuz ve puanınızı günlük olarak claim ediyorsunuz. Buradan botunuzu da, e, ismini değiştirebiliyorsunuz sanırım. Yok, değiştiremiyormuşuz.
E, ziyan yok. Büyük ihtimal ileriye dönük olarak bu bot diyorum ama evcil hayvan olarak geçiyor. Aynen öyle. Hani bot olarak göründüğü için öyle dedim. E, evcil hayvanınızı büyük ihtimal ileriye dönük olarak daha fazla evcil hayvan alabiliyor olacaksınız. Level arttırabiliyor olacaksınız. Satabiliyor olacaksınız. Zaten bunlara da e, yavaş yavaş güncellemeler gelecektir. Hatta dün baktığımda bu evcil hayvan kısmı yoktu. Şu anda gelmiş. E, bunu da videoda göstermem iyi oldu. Ondan sonrasında P V P savaş modu gelecekmiş. Arkadaşlarla bir şey yapma falan gelecekmiş. Zaten geldiğinde tekrardan bilgilendiriyor olurum sizlere. E, genel olarak aslında burada yapacaklarınız böyle diyebilirim. Hani geleceksiniz, kayıt olacaksınız. Kayıt olurken referans koduyla beraber beş yüz puanınızı alacaksınız. Sonrasında profilinizi dolduracaksınız. Buradan da biraz puan toplayacaksınız. Sonrasında evcil hayvan kısmından evcil hayvanınızı claim edeceksiniz ve günlük olarak gelip onu besleyeceksiniz. Şu anda bu projede yapacaklarınız bu. Ve böyle böyle aslında puan topluyor olacağız. Burada amaçları dediğim gibi projenin komünitesini büyütmek ve proje yeni başlamış bir proje. Şimdiden sizlere duyurmak istedim. Hani şimdiden girip en azından günlük olarak şu claim işlemini yapın. İleriye dönük olarak projeye yeni yeni görevler, yeni yeni sistemler eklendiğinde ben zaten sizleri tekrar bilgilendiriyor olacağım. Burada bir de e, projenin oyunu var demiştim hatırlarsanız. Burada mesela ben bir giriş yapayım. Buraya mail adresimizi girip giriş dedikten sonrasında mail adresimize bir e, doğrulama kodu gönderiyor. Bu doğrulama kodunu girmemiz gerekiyor. Ben hiç videoyu durdurmadan e, direkt cüzdanıma gel şey, şey e, direkt mailime geldi. E, alışkanlıktan cüzdan, cüzdan diyorum artık. Direkt mailime gelen kodu giriyorum buraya. Kodu girdikten sonrasında giriş diyorum ve direkt olarak e, oyuna girmiş oluyorum. Ondan sonrasında buradan e, bir avatar seçmemizi istiyor kendimizi. Burasıyla burası aslında birbirine bağlantılı. Ama şu anda sanırsam e, hani ufak tefek ayarsızlıklar olabilir. Bu yüzden tekrar bir seçmemizi istiyor. Şunu seçeyim ben misal. E, isim olarak da şurada aynı belirlediğim ismin aynısını belirleyeyim. Direkt hatta şuradan kopyalayayım ki sonrasında sıkıntı yaşamayalım. Şuraya yapıştır dedim. Ondan sonrasında başla dedim. Ve böylelikle oyuna başlamış olduk. Burada da oyunun ufak bir şekilde tanıtımını yapıyor. Hatta beraber bir şekilde ben buraya bir iki x alayım, tanıtımını izleyelim. Burada ben bir e, araya gireceğim. Burada e, zaten en başta ne yaptık? Evimizdeydik. Evimizden çıktık ve burada gördüğünüz gibi piksele benzer bir oyun var. Şuradaki N P C geldikten sonrasında bize bir görev verdi ve burada e, görevi yapabiliyoruz. Burada ilerle dediğimizde e, dediğim gibi sadece bununla konuşmamız yetiyor anladığım kadarıyla. Bir tane de şu yukarıda vardı.
Ona da gidelim hemen. Bu şekilde aslında play to earn olan bir oyun diyebilirim. Hani oyunu tek tek şu an göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü oyunda çok fazla puan kasabildiğimiz bir yer yok. Gördüğünüz gibi sadece konuştuk ve e, görevi tamamladık sanırım. Bir hatta şuna bir geri gidelim. Bakalım görevi tamamladık mı? Yok, tamamlamamışız. Büyük ihtimalle verdiği görevde harita içerisinde e, birden fazla bunlara benzer N P C var ve bunlarla konuşmamızı istiyor. E, burada şu an e, aslında şunu görmemiz iyi oldu. E, hani hatırlarsanız şu kısımda bir savaş kısmı görmüştük. Aslında bunun bir ön gösterimi yapılıyor bize burada. Bu tarz e, petlerimizi e, savaştırabiliyor olacağız. E, bu da bizler için gayet güzel diyebilirim. Onun dışında zaten burada çok fazla ekstrem olarak yapabileceğimiz bir şey yok gibi duruyor. Hani ileriye dönük olarak buradan tabii ki de puan kasabileceğimiz vesaire şeyler gelecektir. Belki şu anda bile kasabiliyoruzdur ama e, ben sadece e, bu kısmı e, göstereyim. Yani oyuna giriş kısmını göstereyim. Devamlı siz zaten e, kendiniz bakabilirsiniz. Hani burada e, oyunun en güzel noktalarından birisi Türkçe destekliyor olması. Yani oturup da benim anlatmadığım bir şeyi bile burada oyunun içerisinde denk gelerek kendiniz gayet net anlayabilirsiniz ama genel olarak baktığımda çok fazla yapılacak bir şey yok şu an zaten. Gördüğünüz üzere herkes böyle etrafta boş boş dolaşıyor. Çünkü şu anlık dediğim gibi yapacak bir şey yok. Hatta şurada bizim gö-, e, bize az önce verilen görevle alakalı bir N P C'ymiş. Onunla da konuşalım. Bakalım görevi tamamlayacak mı? Kapat dedim. Ondan sonrasında bir yukarıdaki N P C'ye gidelim. Yani görevi tamamlıyorsa onu da göstereyim sizlere. Ondan sonrasında videoyu kapatalım. Yok, sanırım şu anlık başka yapacağımız bir şey yok zaten. Ee, burada zaten, e, şunlarla alakalı şu savaş ve arkadaşlar kısmı tekrar geldiğinde video çekerken buraya da o zamana kadar bir şeyler eklenir diye düşünüyorum. Eklendikten sonrasında sizlerle tekrar, e, burada da nasıl puan kasacaksınız, nasıl daha hızlı şey yapacaksınız vesaire bunların hepsini anlatıyor olacağım. Burada şu anda dediğim gibi hani gösterebileceğim bir şey yok maalesef. Ee, burada dönüp baktığınızda nasıl bir oyun olacak onu söyleyebilirim sizlere. Burası da aynı piksel gibi oynayabildiğimiz, yani pikselde ne yapıyorduk? Farm yapıyorduk. Farming ile uğraşıyorduk. Burada da, e, bakalım neyle uğraşacağız. Zaten bunları yavaş yavaş görüyor olacağız. Şu anlık dediğim gibi önemli olan şu dashboard kısmından günlük olarak gelip şu an evcil hayvanınızın puanını almak ve işte profilinizi vesaire tamamlamak diyebilirim. Bunu da hemen ben şuraya kaydediyorum ve bu projeyi de günlük olarak ben zaten takip ediyor olacağım. Herhangi bir gelişme olduğunda sizlere haberdar ediyor olacağım. Hatta burada cüzdan bağlama olayı da var. Bunu en başta görmüştüm. Gerek yok diye bağlamadım ama ne olur ne olmaz MetaMask'ımızı da bağlayalım. Bağlı kalsın zaten. Ee, bir ziyanı yok. Geldim buradan MetaMask'a tıkladım. Siz veya Wallet Connect'ten de bağlayabilirsiniz. Sonraki dedim, bağla dedim ve MetaMask'ımız da buraya bağlanmış oldu. Onun dışında zaten dediğim gibi ekstra yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi nereye tıklasam coming soon olarak yazıyor. Yani yakında gelecek diye yazıyor. Çünkü proje yeni çıktı ve şu an kendini yeni yeni geliştiriyor diyebilirim. Onun dışında zaten bu projede başka anlatabileceğim başka bir şey yok gibi duruyor. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalının üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Zaten projede herhangi bir gelişim olduğunda ben sizlere zaten haber, haberdar ediyor olacağım. Dediğim gibi bu videoluk bu kadar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.